Allah'ın 99 ismi hakkında bilgi verir misiniz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde yüce Allah'ın 99 isminden söz ederek bu isimleri sayan ve ezberleyen kimselerin cennete gireceğini haber vermiştir. Hadislerde geçen saymak, ihsa ve ezberlemek hıfsla maksat Allah'ı güzel isimleriyle tanımak ve ona iman, ibadet ve itaat etmektir. Allah'ın isimleri 99'da sınırlı olmayıp bunların dışında başka isimleri de vardır. Söz konusu hadiste 99 sayısının zikredilmesi sınırlama anlamında değil, bu isimlerin Allah'ın en meşhur isimleri olması sebebiyledir. Tirmizi ve İbni Mace'nin rivayet ettikleri hadiste bu 99 isim tek tek sayılmıştır. Bu isimler şunlardır. Allah, Rahman, Esirgiye, rahim, bağışlayan, melik, buyrukları tutulan, kuddüs, noksanlıklardan arınmış, selam, yarattıklarını selamette kılan, mü'min, inananları güvenlikte kılan, müheymin, hükmü altına alan, aziz, ulu, galip, cebbar, dilediğini zorla yaptırma gücüne sahip olan, mütekebbir, yegane büyük, Halik yaratıcı, bari, eksiksiz yaratan, musavvir, her şeye şekil veren, gaffar, günahları örtücü, mağfireti bol, kahar, isyankarları kahreden, Vehhab, karşılıksız veren, rezzak, rızık veren, fettah, hayır kapılarını açan, alim, her şeyi bilen, kabız, daraltma gücüne sahip, ruhları kabzeden, can alan, Basıt, rızkı genişleten, ömürleri uzatan. Hafıt, kafirleri alçaltan. Rafi, müminleri yükselten. Muayiz, yücelten, aziz kılan. Muzil, değersiz kılan. Semi, işiten, basir, gören. Hakem, hükmedici, iyi kötüden ayırt edici. Adil, adaletli, latif, kullarına lütfeden habir, her şeyden haberdar, halim, yumuşaklık sahibi, azim, azametli olan, gafur, çok affedici, şekur, az amele bile çok sevap veren, Ali, yüce, yüceltici, kebir, büyük, hafız, koruyucu, muhit, bedenlerin ve ruhların gıdasını yaratıp veren, hasib, hesaba çeken, celil, yücelik sıfatları bulunan, kerim, çok cömert, rakip gözeten, mucib duaları kabul eden, vasi ilmi ve rahmeti geniş, hakim, hikmet sahibi, vedud müminleri seven, mecid şerefi yüksek, bayis öldükten sonra dirilten ve peygamber gönderen, şehit her şeye şahit olan, hak, hakkın kendisi, vekil, kulların işlerini yerine getiren, kavi, güçlü, kuvvetli, metin, güçlü, kudretli, veli, müminlere dost ve yardımcı, hamid, övgüye layık, muhsi, her şeyi sayan, bilen, mübdi, her şeyi yokluktan çıkaran, muayit, öldürüp yeniden dirilten, muhi, hayat veren, dirilten, mümit, öldüren, hay, diri, kayyum, her şeyi ayakta tutan, vacit, istediğini istediği anda bulan, macid, şanı yüce ve keremi çok, vahid, bir, samet, muhtaç olmayan, kadir, kudret sahibi, muktedir, her şeye gücü yeten, mukaddim, istediğini öne alan, muahhir, geri bırakan, evvel, başlangıcı olmayan, ahir, sonu olmayan, zahir, varlığı açık olan, batın, zat ve mahiyeti gizli olan, vali, sahip, müteali, noksanlıklardan güce, ber, iyiliği çok, Tevap tövbeleri kabul edici, müntekim, asilerden intikam alan, afuv, affedici, rauf, şefkati çok, malikül mülk, mülkün gerçek sahibi, zülcelali vel ikram, ululuk ve ikram sahibi, muksit, adaletli, cami birbirine zıt şeyleri bir araya getirebilen, gani, zengin, kimseye muhtaç olmayan, muni, dilediğini muhtaç olmaktan kurtaran, mani, istediği şeylere engel olan, dar, dilediğini zarara sokan, nafi, dilediğine fayda veren, nur, aydınlatan, hadi, hidayeti erdiren, bedi, çok güzel yaratan, baki, varlığı sürekli olan, varis mülkün gerçek sahibi reşit yol gösterici sabur çok sabırlı